Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu başarı hikayesi olacak arkadaşlar. Gerçek bir başarı hikayesi. 500 sene önce karanlıklar ülkesi olan ve batıl inançlarla yönetime karşı çıkanları bir sözüne göre yakan İspanya ve İspanya'da rahiplerin himayesinde olan bir göçmen adam. Dünyanın en güçlü ülkesini keşfeden insan Kristof Kolomb. Kristof Kolomb gerçekten bir başarı hikayesi yazmış. Hiçbir şeyin mümkün olmadığı, hatta soylu değilsen hiçbir söz hakkın yoktur. Öyle bir ülkede yaşıyor fakat ortaya çıkıyor ve ben bu güce meydan okuyorum diyor. Hatta onurun, zaferin peşinden karanlıklar denizini aşıp bu ülkeye Tanrı'nın zaferini getireceğim diyor Kristof Kolomb. Her zaman da söylerdi ki, burada yazmıştım, babam bana pek çok şey öğretti fakat en çok şunu hatırlıyorum, insanın ilerlemesi sonucu ortaya çıkanlar asla engellenemez. Kristof Kolomb o film esnasında bu sözleri söylüyor. Gerçekten de muhteşem bir başarı hikayesi yazdı. 7 haftaya bu denizi, Karanlıklar Denizi'ni aşacağım ve biliyorsunuz ki herhalde İspanya'da Karanlıklar Denizi ötesinde Hindistan olduğunu düşünüyorlardı. Baharatlar, altınlar, fakat aslında orada günümüzde dünyanın en güçlü ülkesi olan ABD vardı. 7 haftaya denizi aşacağım, karaya ulaşacağım dedi. Hiç kimse ona inanmadı. Kristof Kolomb tam 7 sene bekledi. Kolay değil, evet. Tam 7 sene bekledi. Ve 7 seneden sonra bir gemici Pinton ona yardım etti. Seni bir banker arkadaşımla tanıştıracağım ve kraliçenin huzuruna çıkacaksın ve sana o denizi aşmaya yardım edeceğim. Neden bana yardım ediyorsun dedi Kristof Kolomb ve Pinton cevap verdi. Çünkü ben de bir denizciyim. Denize yola çıktılar arkadaşlar izinler alındıktan sonra ve 7 hafta değil artık 9 hafta geçmişti. Hiçbir kara görünmüyordu. Pinton Kristof Kolomb'un gemisine geldi. Hiçbir kara falan yok, yalan konuşuyordun değil mi? Emin değilsin karşımızda bir kara olacağına, bir toprak olacağına emin değilsin. Evet, emin değilim. Fakat geri dönüşümüz yok, sadece ileri gitmeliyiz. Peki dışarıdakiler artık motivasyonları bitti, herkes bitmiş durumda. Kristof Kolomb dışarı çıkıyor ve çalışanların önünde bir konuşma yapıyor. Elinde çok pahalı bir ceket tutmuş. Bakın der, karanı kim görürse bu ceketi ona hediye edeceğim. Ve o konuşmanın sonunda bir rüzgar esiyor. Herkes bütün gücüyle yelkenleri havalandırıyorlar ileri. Fakat birkaç gün geçti, 2550 mil geçti, hala kara görünmüyordu. Ve birden yukarıda izciden ses geldi.
kara görünüyor. O anki sevinci tahmin edemezsiniz. Filmin hepsini konuşmuyorum. Geride neler oldu onları anlatmıyorum. Çünkü bu filmi size tavsiye ediyorum. Linki aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Türkçesi de var. Gerçekten harika bir film. Fakat bunları filmin öncesini size anlatmak da maksadım. Hiçbir şansı yokken ne maddi ne manevi ne aile anlamında hiçbir şansı yokken karanlıklar ve yasaklar bir ülkesinde düşünün. Günümüzde Afrika'da, Suriye'de, Yemen'de olan bir çocuk sosyal medya vasıtasıyla bütün dünyaya sesini duyurabiliyor. Fakat 500 sene önceki karanlıklar ülkesinde hiçbir hakkı olmadan o ülkenin soylu ünvanını alan bir adamın gerçek başarı hikayesi hangi zorluklarla başardı tahmin edebilirsiniz herhalde arkadaşlar. Bunu size neden anlatmak istedim? Bu zor günlerde bütün kapıların yüzünüze kapandığını düşünmeyin. Çünkü ne kadar karanlıkta, ne kadar zor günlerde olursanız olun, kendi şansınızı azminiz ve inancınızla kendiniz yaratabilirsiniz. Böylece bu videonun sonuna geldim arkadaşlar. Herkese iyi günler.